Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf ikinci ünite hikaye konusunu göreceğiz. Kısaca hikayenin tanımını yaparak başlayalım. Yaşanmış veya yaşanması muhtemel olayları yer, yön ve zaman belirterek anlatılan anlatılara biz hikaye diyoruz. Hikayelerde genel olarak kısa cümleler kullanılır. İlk hikaye örneğini ise Boccaccio'nun Decameron adlı eserinde rastlıyoruz. Peki Türk Edebiyatı'nda hikayeden önce ne vardı? Türk Edebiyatı'nda modern hikaye ve öykünün yerini tutan yapıt Dede Korkut hikayeleridir. Yani Dede Korkut hikayelerinin olduğunu çok rahat bir şekilde belirtebiliriz. Batılı anlamda hikayeyle tanışmamız ise Tanzimat'la beraber başlıyor sevgili arkadaşlar. İlk olarak Ahmet Mithat Efendi'nin biliyorsunuz Letaifi Rivayat adlı eseri ilk örneklerden kabul ediliyor. Fakat teknik anlamda biz batılı anlamda ilk hikayeyi Şemseddin Sami'nin yazmış olduğu Küçük Şeyler adlı eserde görüyoruz. Hikayenin bölümlerine baktığımız zaman serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluştuğunu görüyoruz. Kısaca bunların açıklamasına bakalım. Serim bölümü giriş kısmıdır arkadaşlar. Bu kısımda hikayeye başlama durumu vardır. Yani karakterlerin tanıtılması söz konusudur. Ayrıca kurgunun zaman ve mekanın başlangıcı bu kısımda yer almaktadır. Bu kadar bilmemiz yeterli. Düğüm yani gelişme bölümüne baktığımız zaman bu bölümde gelişme kısmı vardır. Bu kısımda olaylar iyice ilerlemeye başlayacaktır. Ayrıca hikayenin anlatıldığı kısım düğüm bölümüdür. Asıl hikayenin anlatıldığı kısım burasıdır arkadaşlar. Çözüm bölümü ise hikayenin sonuç kısmıdır arkadaşlar. Burada hikaye okuyucuların merakı ile son bulur. Merak giderilir ve sonuca bağlanır arkadaşlar kısaca. Hikayenin yapı unsurlarına baktığımız zaman kişiler, olay örgüsü, mekan ve zamanın olduğunu görüyoruz. Hikayede anlatılan olayları veya durumları yaşayan kahramanlar hikayenin kişi kadrosunu oluşturur. Bu kişiler kurmaca kişilerdir. Yani hayali kişilerdir. Olay örgüsü hikaye kişilerinin başından geçen olaylar dizisidir. Hikayedeki ana olaya bağlı küçük olayların peş peşe sıralanmasıyla oluşur. Mekan hikayenin anlatıldığı yerdir arkadaşlar. Zaman da hikayede geçen zaman, gün, ay, yıl, bir sabah, ertesi gün gibi.
Anlatıcı yazarın kendisi değil, kurmaca bir kişidir. Hikayede olaylar birinci veya üçüncü kişi ağzından anlatılır. Bunlar üçe ayrılıyor arkadaşlar. Hakim yani tanrısal veya ilahi bakış açısı, kahraman bakış açısı ve gözlemci bakış açısı olmak üzere üçe ayrılıyor. Kısaca bunlara bakacak olursak bir olayın anlatılmasında ve durumun sergilenmesinde anlatıcının her şeyi bildiği ve gördüğü bakış açısına biz hakim bakış açısı diyoruz. Bu bakış açısında anlatıcı olayın, kahramanların ve mekanın geçişini bilir. Olay anlatılırken ileride olacaklar da okuyucuya sezdirilir. Kahraman bakış açısına baktığımız zaman kendi dil ve üslubunu kullanır ve birinci tekil şahıs ağzıyla konuşur. Okuyucu ile daha sıcak, samimi ve inandırıcı bir diyalog kurmasıyla okuyucuya daha yakındır. Böyle altını çiziyorum ve tane tane söylüyorum sevgili arkadaşlar ki aklımıza daha iyi kalsın. Özellikle eserin hatıra defteri, günlük, mektup tarzında kaleme alınması bu etkiyi daha da güçlendirir. Bunu nerede görüyoruz biz? Halit Ziya Uşaklıgil'in eserlerinde görüyoruz değil mi? Halide Edip Adıvar'ın da bazı eserlerinde bu durum söz konusudur. Gözlemci yani müşahit bakış açısı neymiş? Anlatıcı gördüklerini, tanık olduklarını aktarır. Hikaye kahramanlarının aklından geçenleri bilmez. Anlatıcının anlatımı gördükleriyle sınırlıdır. Nesnel bir tutum sergilenir. Bu bakış açısında anlatıcı üçüncü kişidir. Şimdi tema ve çatışma neymiş onlara bakıyoruz. Şu kısımdaki arkadaşlar demiştik ya, mekan, yer, kişi, olay örgüsü. Onun devamı arkadaşlar. Tema hikayedeki temel duygu veya düşüncedir. Soyut ve geneldir. Sevgi, dostluk ve benzeri gibi. Konu hikayedeki duygu veya düşüncenin somut bir duruma bağlı olarak ele alınması, alınmasıdır. Konuyu tema sınırlandırır. Çatışma, hikayede karşıt duygu, düşünce ve isteklerin kişilik özelliklerinin bir arada sergilenmesiyle ortaya çıkan durumdur. Olayların dayandığı asıl ögedir. Merak duygusunu canlı tutar. Hayal, gerçek, tutumluluk, savurganlık, bilgelik, cehalet, ağa köylü çatışması gibi. Sevgili arkadaşlar, devam ettiğimiz zaman hikaye türleri başlığını görüyoruz. Bu başlık altında iki tane Yan başlığımız var. Olay hikayesi ve durum hikayesi. Olay hikayesi bir olay merkezinde gelişen ve sonuçlanan hikayelerdir. Bu tür metinlerde merak unsuru ön plandadır. Bu türün en önemli örneklerini Fransız yazar Maupassant vermiştir. Bu yüzden olay hikayesi Maupassant tarzı hikaye olarak da bilinir. Olay hikayesinin Türk Edebiyatı'ndaki en önemli temsilcileri Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay ve Reşat Nuri Güntekin'dir. Bunlar önemli. Durum hikayesine baktığımız zaman bir olaya dayanmaktan çok günlük yaşamdan bir kesiti aktaran, serim, düğüm ve çözüm bölümlerini içermeyen, şöyle altını çizelim, hikayelere biz durum hikayesi diyoruz. Bu türün ilk örneklerini Rus yazar Anton Çehov verdiğinden bu tarzdaki hikayelere aynı zamanda Çehov tarzı hikayede diyoruz. Durum hikayesinin Türk Edebiyatı'ndaki en önemli temsilcileri ise Memduh Şevket Esendal ve Sait Faik Abasıyanık'tır. Anlatım biçimlerine baktığımız zaman öyküleyici ve betimleyici anlatımı görüyoruz. İlk olarak öyküleyici anlatım neymiş ona bakalım. Bir olayın gelişimini sergilemektir. Hareketli bir anlatım vardır. Bu hareketli anlatımda genellikle eylem cümleleriyle sağlanıyor sevgili arkadaşlar. Öykülemede diyaloglar söz konusu, temel unsurlar yer, zaman, olay ve kişidir. Şimdi betimleyici anlatımdan farkı ne? Betimleyici anlatımda amaç izlenim kazandırmak iken öyküleyici anlatımda amaç olay içinde yaşatmaktır. Burada bir örneğimiz var, ona bakıyoruz. Köyde on gün kaldıktan sonra dostlar ve çocuklarımla vedalaşıp yola çıkıyorum. İlk durak uzak yaylalar olacak. Uzun ve biraz da yorucu bir yolculuktan sonra Teyran Tepesi'ne geldim. Epey yol aldıktan sonra at da ben de yorulmuştuk. Başımı ellerimin arasına alıp gözlerimi kapatarak bir süre öylece kaldım. Bu öyküleyici anlatıma güzel bir örnektir. Şimdi betimleyici anlatım neymiş? Ona bakıyoruz. Tanıtma ve okuyucunun gözünde canlandırma çabası güdülerek hazırlanan metinlerdir. Varlıklar ayırt edici özellikleri ile verilir. Betimliyorsunuz yani arkadaşlar. Betimlemede gözlemlere yer verilerek duyu organlarına ilişkin bir anlatım amaçlanır. Altını çizdiğim yerler önemli. Betimlemede nesnellik ve öznellik söz konusu olabilir. Kişi betimlemelerine biz portre diyoruz. Portre bir yer, kişi, görünüm, varlık, hatta soyut bir kavram bile olabilir. Şimdi örneğimize bakarsak daha rahat anlayacağız. Burada mavi deniz, mavi gök birbiriyle kucaklaşırdı. Görme, değil mi? Görme duyusuna bir vurgu var. Biz burada ne demiştik?
Duyu organlarına ilişkin bir amaç söz konusudur. Bazen nazlıca bazen de suları yok denecek kadar azalan bir derenin aktığı yol, o dantel görünüşlü tarihi köşke, bayram yerine ıhlamur, erguvan, çitlenbik, keçi boynuzu, çınar gibi daha birçok görkemli ağaca ulaşırdı. Burada bir koku da söz konusu olabilir. Yazar oradaysa. Yolu çevreleyen girdili çıktılı sokaklar, küçük iki katlı evleri, bahçeleri birlikte koruyordu diyerek metni tamamlamışız. Bu da betimlemeye açık bir şekilde örnek teşkil ediyor. Bu kısımda ise anlatım tekniklerine bakıyoruz. Gösterme yani sahneleme, diyalog, iç konuşma ve bilinç akışı var. Bunların açıklamalarına kısaca bakalım. Gösterme. Olaylar, kişiler, varlıklar okuyucuya doğrudan sunulur. Anlatıcı okuyucu ile eser arasına girmez. Okuyucunun dikkatini eser üzerinde yoğunlaştırır. Bu teknikte kişilerin konuşmaları ve hareketleri yansıtılarak okuyucunun kendisini eserin kurmaca dünyasında hissetmesi sağlanır. Gösterme tekniği diyalog, iç konuşma veya bilinç akışı şeklinde olabilir. Şimdi diyalog ne? Ona bakıyoruz. Kahramanların karşılıklı konuşmalarına dayanan anlatım tekniğidir. Karşılıklı konuşma söz konusu var arkadaşlar. Adı üstünde diyalog. İç konuşmada ne varmış? Kahramanların içsel konuşmalarını aktarmaya dayanan anlatım tekniğidir. İç konuşma tekniğinde kahramanın duygu ve düşünceleri sesli düşünme şeklinde yansıtılır. Duygu ve düşünceler sesli bir düşünme şeklinde yansıtılıyor. Bu anlatım tekniğinde kahraman karşısında biri varmış gibi kendi kendine konuşur. Bilinç akışı neymiş? Ona bakıyoruz. Genellikle yirminci yüzyıl modern roman ve hikayesinde kullanılmış, özellikle postmodern yazarlar kullanmıştır, bir anlatım tekniğidir. Bu teknikte iç konuşmada olduğu gibi kişilerin iç dünyaları zihinlerinden geçirdikleri doğrudan o kişilerin ağzından kendi kendilerine konuşmaları şeklinde verilir. Kahraman anlatıcı ve bakış açısı söz konusudur. Ancak bilinç akışında iç konuşmadan farklı olarak cümleler arasında mantık ilişkisi zayıftır demişiz. Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. dokuzuncu sınıf ikinci ünite hikaye konusunu gördük. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.